Aslında bu mesleği yapan birçok ilimizde bayan arkadaşlarımız var. Ama benim yaşadığım bölgeye göre tek ben varım burada. Gaziantep'te yapan tek ben varım. E, ve bu burada zor ama güzel. Alıştım ben. Kişiler de alıştı, insanlar da alıştı. Zaten Türkiye'de kadın olmak çok zor. Burada da bunu yapmak çok zorken ben bunu başardığımı düşünüyorum. Ve bir kadın isterse yapamayacağı hiçbir şey, başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Ben bu işe şu şekilde başladım. Önce bayan kuaförüydüm ve büyük bir salonumuz vardı. Ee, yani diğer tarafı bana çok boş geliyordu ve kişilere, karşımdaki kişilere fikir sundum. Bir erkek kuaför arkadaşımız vardı bizim salonumuza ziyarete gelince. Benim de zaten küçüklüğümden beri hayalim olunca böyle bir böyle bir bilgiyi onlarla paylaştım. Ee, aslında kafamıza yattı ve diğer salonun diğer tarafını erkek bölümüne çevirdik. Bunu en çok ben istiyordum zaten. Ee, sonra ben orada yapmaya devam ettim. Hiçbir şey bilme, bilmememe rağmen ilk salonumuz açıldığında elime makineyi alıp makas alıp bir erkek erkeğin saçına geçtim ve hiçbir şey bilmiyordum. Çünkü zaten istiyordum ben böyle bir şeyi. Ama karşımdaki insanlara hiçbir zaman bunu bilmediğimi yansıtmadım. Çünkü gayet elim yatkındı. Artık ben bayan kuaföründen daha iyi yapabileceğimi ve daha iyi yaptığımı düşünüyorum bu mesleği. Zaten küçüklük hayalimdi. Bayan kuaförüydüm. Sonra bir erkek bölümü daha açmayı düşündük. Ee, Ben de burada bunu hayalim olduğu için buna atıldım orada. Bayan bölümünü bırakıp tamamen erkek bölümüne geçtim. Ee, Orada yapmaya başladım ve ben bu, bunu bayan kuaföründen daha iyi yaptığımı düşündüm. İnsanların tepkisi ilk önce e, iyi değildi. Bu, bu mesleği bayanın yapamayacağını e, vesaire daha farklı şeyler e, konuşuyorlardı. Ama şu an öyle değil mesela. Ben dört senedir burada çalışıyorum e, ve gayet çok memnunlar. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yaşamadım. Yani erkek müşterilerimiz e, bu konuda biraz daha esnekler. Bayanlar bu konuda daha titiz oluyorlar. Ama erkek problem yapmıyor çok fazla bir şeyi. Bayanın saçlarından, uçlarından çok az bile alsak bu bizim için bir problem oluyor. Ben kendim de bir bayan olduğum için. Ama erkekte öyle olmuyor. Çok az fazla bile kessen bir şey olmaz. Tekrar çıkar muhabbeti oluyor. İlk mesleğe başladığım sıraları anlatayım. İlk başladığımda tabii bir şey yeni öğrendiğin için onu kötü yapmadan iyisini öğrenemiyorsun. E, Makineyi ilk elime aldığımda makinenin ucunu <laughs> önce makineyi ters tutuyordum ben. Nasıl tutacağımı bilmiyordum. Sonra e, kısaltmamam gereken saçı üçe vurdum bir anda. Arka tamamen gitti. Öyle öğrendim.
<laughs> Aklıma geldi bir an. Saçtan daha çok sakal ve ustura tıraşlarında daha iyiyim. İş bunu başlamadan önce çok fazla böyle balonlara falan tıraş ediyorduk, köpükler sürüp. Ben saçtan daha çok sakalda iyi olduğumu düşünüyorum ama ilk başlarda tabii. Sakalda daha iyi yapıyordum, ustura kullan, usturayı daha iyi kullanıyorum yani. Paylaştığımız storylerin altına e, yazılan şeylerden bahsetmek istiyorum. İşte ben olsam eşimi göndermem. Bu burada nasıl bir şekilde çalışıyor? Burada bu kuaförde neler yapılıyor? Bu şekilde e, kötü linçler almıştım ben. Biz bir bayan olarak bayan kuaförüne gidiyoruz ve artık bir sürü bayan kuaföründe hep erkek var yani. Sen gidip bir bayan olarak erkeğe bu saçını yaptırabiliyorsun ama e, o zaman şöyle bakman lazım. Senin eşin de bir bayana yaptırabilir. Bu iş yani sonuçta farklı bir şey değil. Ya ben bu meslekte en çok zoruma giden şey zaten tepkilerdi benim yani. En zoru bu, bana gelip diyorlar ki sen erkek kuaföründe nasıl çalışabiliyorsun? En zoru ne? Yani zor öğrendin mi? Aslında zor diye bir şey yok. Ben gayet rahat öğrendim. Psikoloji ilk başlarda biraz e, duyduğum şeylerden dolayı kötü gidiyordu. Ama kimseye kulak asmadım ya, aldırış etmedim. Devam ettim. En zoru buydu. İnsanların yorumu, insanların eleştirilmeleri. Bu meslekteki en zor. Yani yeniden dünyaya gelsem tekrar ben erkek kuaför olmayı tekrardan isterim. Hatta hiç bayan kuaförlüğüne girmeden erkek kuaför olmayı düşünürdüm. Zaten küçükken anneme hep böyle sıkıştırırdım. Böyle böyle görünce önünden geçerken ben de girip çalışmak istiyorum. Erkek kuaför olmak istiyorum. Hep böyle derdim. Olamadığı için bayan kuaförlüğüne geçtim. Saç saçtır dedim. Oradan devam ettim ama yine de yaptım yani. Ee, bu meslekte en üst yerde aslında olmak istediğim yer e, şuydu. Bir bayanlar altında komple ben bu mesleği öğrenerek bayanlara eğitim vermeyi çok istiyordum. Artık bir süre sonra ileriki zamanda bu mesleği bırakıp, aslında mesleği bırakmak değil de bir yer düşünüyordum. Büyük bir yer böyle. Ee, bayanlara bunu ben kendim öğretmek istiyordum. Eğitim vermek istiyordum ve bütün bayanların bu işi yapmasını istiyordum. Yani yapmak isteyen, meslek sahibi olmak isteyen herkese bu işi yönlendirmeyi çok istiyordum. Benim erkeklerden bir, bir üstünlüğüm var aslında meslekte. Onların mesleğini öğrenmiş olabilirim ama ben manikür yapıyorum, kaş alıyorum, cilt bakımı yapıyorum, epilasyon lazer yapıyorum. Benim birçok artılarım var aslında. Bu meslekte yaptığım en komik şey, müşteriler genelde erkek müşteriler tıraş yaparken uyuyorlar. Yani saçlarıyla oynamak onların hoşuna gidiyor aslında ve uyuyorlar. Ve bizim hani müşterimiz demeyelim de yakın bir dostumuzdu yaptığımız kişi. Ona böyle hep birlikte aramızda yaptığımız Nisan bir şakasında e, uyuyakaldı tıraş yaparken. E, su balonu yaptık. Uyku, <laughs> uykusunu açmak için balon patlattık kafasında su falan. Bu bayağı bir şeydi yani biz Eğlenmiştik bayağı bir.
Kadınlar da uyuyor mu hiç?
Yok, kadınlar uyumaz. Her zerresini, her anını izlemeli, <laughs> bakmalı. Yani ne yapıyor, ne kadar kesti vesaire, makyajını yaptığında kafasını kaldır. Bakın erkek öyle değil ya. Adamın şurasını kesiyorum, boş ver kanasın <laughs> yapıyor. Aslında şöyle bir şey de var. Bir tane müşterimiz saç uzatan bir müşterimiz. Ben de bilmiyorum. İlk defa hani bizimkilerin işi var. Ben aldım onun tıraşını. Ucundan ke- ben de saçını şu kadar falan kesmişim. Ama o da uzatıyor ve bana hiç sesini çıkartmadı. Hiçbir şey demedi. Ee, daha önce salonumuzda şu kadar daha çok ucundan alınmış. Kıyamet kopmuştu burada. Gerçekten tartışma çıkmıştı. Ama bana hiçbir şey demedi. Diyemedi yani, bayan olduğum için bir şey diyemedi. Ee, bir kız arkadaşım var. Ee, klima sektöründe çalışıyor ama kendisi oranın muhasebesine bakıyor. Ee, benim bu mesleği yaptığımı gördüğündeki düşüncesi şuydu aslında. Ya bunu bayanların yapamayacağı bir iş yok. Acaba dedi, hani ben de klimalarla bu kadar uğraşıyorum, ben de montaja falan mı çıksam diye düşündü. Aslında teşvik ediyorum ama insanlar bunu yapmaya cesaret edemiyor. Bir başka örneği de bir tane daha var. Evet, e, bir gün yemek yemeye gidiyoruz işte böyle. Orada tanıdığımız bir bayan sürekli oranın kasasına bakıyor. Ve beni de böyle seviyorlar bunu yaptığım için, arkamda duruyorlar, iyi destekçilerimden de. Yani sen bunu yapıyorsun Fatmagül, acaba ben de burada kebapçı ustası mı olsam, kebap mı pişirsem diye birçok kez bu şekilde videolar atıp paylaşmıştı aslında. Aslında bu mesleği yapan birçok ilimizde bayan arkadaşlarımız var. Ama benim yaşadığım bölgeye göre tek ben varım burada. Gaziantep'te yapan tek ben varım. E, ve bu burada zor ama güzel. Alıştım ben. Kişiler de alıştı, insanlar da alıştı. Zaten Türkiye'de kadın olmak çok zor. Burada da bunu yapmak çok zorken ben bunu başardığımı düşünüyorum. Ve bir kadın isterse yapamayacağı hiçbir şey, başaramayacağı hiçbir şey yoktur.